Özge Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Nişantaşı'nda rastladı.
Evet, alışverişe <laughs> Alışverişe geldim kardeşimle birlikte ve menajerimle birlikte.
Evet, alışveriş.
Öyle bir yakaladığımız alışverişteyken.
Kardeşinizi biraz tanıyalım hani mesela belki ilk defa mı görüntülüyor?
Tabii yakında çok göreceğinizi umuyorum.
Nasıl bir Evet.
Umarım inşallah.
<laughs> O da oyunculuk bölümü mezunu.
Ne gibi? Evet.
Umarım yakında onunla da sohbetler gerçekleştiririz.
İnşallah.
Tüyolar veriyor musunuz efendim oyunculukla ilgili?
Aslında tüyolar alıyorum da zaman zaman çünkü oyunculuğun okulunu okuduğu için bazı noktalarda o da bana yardımcı oluyor sağ olsun.
Mesela nasıl bir daha önce oynadınız mı bir yerde yoksa daha yeni mi?
Daha önce bir yerde oynamadım. Sadece okulda eğitimini aldım.
Bölümünü okudu yani.
Bölümünü okudum yani. Oyunculuk bölümünden mezun oldum.
Yine aynı menajer mi, öyle mi diyelim? <laughs> Menajer de burada.
Evet.
Yok. <laughs>
Şapkayı soracağım efendim. Böyle bir değişik geldi bize. Çok güzel, şık bir şey.
Beğendiniz mi?
Evet. Çok şık bir şey.
<laughs>
Böyle biraz kışı da yansıtıyor. Havalar da soğuk.
Evet. Evet.
Nedir yani? Nereden alındı? Yurt dışından mı alındı?
Yok hayır, buradan aldım. Böyle beğenerek aldım ben de. Teşekkür ederim.
Yakışmış size bu arada, onu diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dizi çok güzel gidiyor. Çok başarılı. Neler söylemek istersiniz? Geride bıraktığımız yılda.
Valla dizi 3. sezon oldu artık. Güzel gidiyor. Biz de çok mutluyuz insanların ilgisinden. Çok da alıştık açıkçası. Yarı Ayvalıklı olduk gibi bir şey. Biz de küçük bir dizi tatili verdik yılbaşı dolayısıyla. Geldim şu anda da böyle bir koşturma içerisinde. Biliyorsunuz bizim koşturmamız bitmiyor tatil olsa da.
Evet.
Öyle tatlı bir telaşın içindeyiz biz de yeni yıl için.
Ekranlarda da çok ciddi rakipleriniz var. Bayağı başarılı projeler var. Yani mesela nasıl böyle bir rekabet var mı? Yaşanıyor mu aranızda? Yani reytinglerde siz nasıl davranıyorsunuz?
Anlayamadım rekabet.
Yani diğer diziler de var çok başarılı ekranlarda.
Evet, evet.
İzleyen hani mesela böyle ekstra bir çaba gösteriyor musunuz? Yani böyle biz daha iyi olalım diye.
Tabii ki. Ya bence bu tatlı bir rekabet. Çok güzel reyting rekorları kıran sezonda yeni diziler var. Tebrik ediyorum onları. Çok güzel, gurur verici bir şey benim için yani meslektaşlarım adına. Umarım bizler de aynı gururu yaşamaya devam ederiz.
Bir de O Ses olacakmış galiba. O Ses'te göreceğiz galiba sizi yılbaşında.
<laughs> Evet.
Nasıl olacak efendim? Daha önce bir şarkıcılık tecrübeniz var mı? Söyler misiniz?
Ben konservatuvarda opera bölümü öğrencisiyim zaten.
Evet.
Yani müzik eğitimim var bununla ilgili ama oranın heyecanı çok başkadır diye tahmin ediyorum. Aklıma bile gelince heyecanlanıyorum. Umarım güzel geçer.
Bir hayal var mıydı efendim? Yani çocukluktan beri bir şarkıcı, böyle bir hayal.
Tabii. Çocukluğumdan beri zaten müzik eğitimi alıyorum. Oyunculuk hayatıma sürpriz bir şekilde girdi. O da benim için gelecekte hayal ettiğim güzel bir nokta diyeyim.
İleriki zamanlarda, ileriki yıllarda olabilir mi?
Umarım, umarım.
Bir denemek ister misiniz öyle bir şeyi?
<chuckles> Umarım. Çok bununla ilgili teklif geldi ama şu anda gündemimde oyunculuk var. İşime odaklıyım. Umarım öyle hayatımın bir diliminde öyle bir şey deneyimleyebilirim diye düşünüyorum.
Daha önce de bu konuşuldu. Oyuncular kendi sesleriyle şarkı söylesinler. Kendileri mi söylemeli yoksa şey mi diye başkası mı dublaj yapmalı, söylemeli filmlerde, dizilerde?
Bence kişi nasıl konforlu oluyorsa o şekilde olmalı diye düşünüyorum.
Sizi kendi sesinizle dinler miyiz ileriki filmlerde?
Ben her dizimde zaten söylüyorum ama yani Özgü olarak bir karakterin dışında ilk defa böyle bir sahnede yer alacağım. O yüzden heyecanlıyım.
2024 mesajınız nedir efendim? Ne söylersiniz?
Ya, ben aslında genel olarak tüm insanlığın dilediği şeyi dilemek istiyorum. Yani dünyada savaşın olmadığı, başta sağlığın ve huzurun olduğu yeni bir yıl temenni ediyorum herkes için.
Sorun yoksa.
Ha, yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
ederim.
Görüşürüz.
Biraz acelemiz var, kusura bakmayın.
Tamam. Yok olsun.
Tamam.
Görüşmek
Çok
Çok sağ olun.
üzere.
sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun. Nasılsınız?
Kim var içinde? Aile mi?
Menajerim, kardeşim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
Merhaba.
O zaman şöyle bir
Video mu alıyorsunuz, röportaj mı?
Yapacağız.
evet, kısa bir röportaj yapalım bunu.